Geldi yarın da
İşte deniz oyunu.
Bu kostümü kazanmaktan arkadaşlar
Ve bütün balıkların gibi
Hayır, gerek Arkadaşlar size bir iki çamaşırlığı göstereyim.
80 lira veriyormuş bu.
Şimdi hiç gitmeyeceğim. Öyle dümdüz parkurları yapmak yerine hiç öyle uğraşmayacağımız.
Siz be. Allah Allah. Allah Allah. Bugün şaka da yapacağım. Evet, bu gemi 1000 lira. Şaka.
Zengin kahve tadı ve yumuşacık köpüğüyle muhteşem lezzet.
Ahtapot bile 1 milyon. Aa, şaka. Şaka yapacağım demiştim. Ya şunun sesini kes ya.
Evet.
Herkese Arkadaşlar şu anda saat gece 3 ve bu gece Super Bear Adventure'ın gizli güvenlik kameralarıyla yakalıyorum. Alt taraftan video like atıp kanalımıza sizler tüm videoda mutlaka sonuna kadar izliyorsunuz. Aksi takdirde Super Bear Adventure sizin evinize gelir. Evet çocuklar, şu anda evdeki tüm odalara gizli güvenlik kameralarını yerleştirdim ve geriye sadece Super Bear Adventure'ın gelmesini beklemek kaldı.
İzleyelim, dur ya. İzleyelim, izleyelim. İzleyelim.
Biz de o sırada Super Bear Adventure'da kalan mahsur ayıları kurtaralım abi. Biliyorsunuz önceki videoda bir tane ayıyı kurtarmıştık ve şimdi geriye kalanları kurtaralım ama bizim ayı hala burada uyuyakalmış beni beklerken. Çünkü şu an saat gecenin 3'ü ve uyuyakalmış. Uyan uyan. Arkadaşlarını kurtarmamız gerek. Ayı dostlarımızı kurtarmamız gerek. Hemen Kaplumbağa Köyü'ne gitmemiz lazım.
Bir yere oynuyorum.
Kaplumbağa Köyü şu ilerideydi. Hemen oraya doğru gidelim. Bayağıdır da Super Bear Adventure oynamadım. Yani bayağıdır dediğim zaten iki tane videosunu yapmıştım. Birinde gecenin üçünde Super Bear Adventure oynadığımda bu oyundaki ayı gerçek hayata gelmişti ve diğerinde de oyundaki gizli Backrooms'a gitmiştik ve gerçek hayata da ben Backrooms'a düşmüştüm abi. Oradaki siyah ayıyı hatırlıyor musunuz? Gerçekten çok korkunç anlardı. O videoda izlemeyenler tabii ki mutlaka gidip izlesin. Hemen şöyle Kaplumbağa Köyü'ne gidelim ve diğer mahsur kalmış kafesteki ayıları kurtaralım çocuklar. Super Bear Adventure'la ilgili de nasıl video gelsin? Drone'la falan da yakalayalım mı?
Ana.
Bu gece güvenlik kameralarıyla yakalayacağız eğer gelirse.
Bu geldi.
Gelmezse zaten bu videoyu atmamışım demektir. Eğer isterseniz drone'la falan da yakalayabiliriz.
En iyisi pembeymiş.
Bunları zaten biliyoruz abi. Köy hakkında bilgi toplamak için kaplumbağalarla konuşabiliriz falan filan. Bak şunu öğrendim. Bak görüyor musunuz nasıl kayıyorum abi? Çok çok tatlı değil mi? Bu evlerde kaplumbağalara bir soralım mı? Bakalım bir şeyler öğrenecek miyiz? Para bulduk, para bulduk. Tamam.
Para ne işimize yarayacak? Ayımızı böyle değiştirebiliyormuşuz abi.
Bu ne?
Millet böyle ne karakterler falan yapmış. Bizimki normal barel ayı yani. Burada evde kalmayı tercih ederim. Aa, bu korkak, tamam. Bunu zaten önceki videoda görmüştüm. Bu korkağın teki. Yardım etmeye falan götü yok bunun. Aa dur, şu eve girmedik ama. Şu eve girelim. Bakalım. Aa burada kaplumbağa yok. O ne lan?
Neyse.
Yavru yatak var. <laughs> Yavru yatak çok tatlı değil miydi abi? Gerçekten çok tatlıydı bence. Ha burada bir kaplumbağa var.
Bu kaç para? 150 lira.
Arılar mor balı yapmaya başlamadan önce yerler sevinç doluydu.
6.
Evet biliyorsunuz bu köydeki gariplikler mor baldan sonra başlıyor abi. Arılar mor bal üretiyor ve tüm köy garip davranmaya başlıyor. Tüm köydeki hayvanlar garipleşiyor, böyle saldırganlaşıyor falan ve biz ayıları kurtaracağız çünkü ayılar mor baldan etkilenmeyen tek hayvanlar olmuş bu köyde.
Yunus. Güzel. Gel buraya Yunus. Aldım seni.
Şu kaplumbağa ne diyecek bakalım.
7. seviye o.
Bilgin arılar onu kaçırmadan önce gölün bir yerinde su altı mağarası olduğu hakkında öyküler anlatırdı. Bir dakika. Aa, şurada.
Dur. Yunus da geldi.
Bakın. Tam şelalenin orada bir mağara var. Bir dakika, bir dakika. Ayılardan biri mutlaka o mağarada olabilir abi. Şöyle paraları da toplayalım. Hemen şöyle mağaraya girelim. Girebilecek miyiz? Lan harbiden girdik. Dur dur dur. Bakalım burada o parkur ve parkurun sonunda da bir ayı dostumuz var kafeste.
Koy.
Bir dakika şimdi.
Tamam.
Lan! Abi hemen kapandı. Nasıl çıkacağız biz şimdi buradan? Dur. Ama mor bala dokunma. Mor bal bizi etkilemiyor ama. Lan dur abi. Lan bayağıdır da oynamadım şu an. Nasıl parkur yapacağımız falan da unuttum he.
Arkadaşlar.
Beykoz'a gitmek için nasıl parkur yapıyorduk anasını satayım.
Şey yapmıştık.
Şimdi burada şuraya çıkamayacağız.
Süper Bear Adventure yapmıştık.
Hayda abi.
Onu da izlemeyi unutmayın.
<laughs> Uğraştıracak illa ya. Hop.
O da güzel.
Tamam, normal bir şekilde yapalım. Buradan şöyle zıpla, tamam. Kapanma kapanma ne olur. Paraları biraz alamadım ama işte burada. Aa, çok sevimli bir ayı burada mahsur. Hemen anahtarı alalım ve kapısını açalım. Evet, özgür bıraktım. Tommy isimli ayıyı
Tamam.
Güzel.
özgür bıraktım. Şimdi hemen buradan
Arabalar.
Özgür.
çıkalım. Hop, ne güzel kaydık abi, ne güzel kaydık.
Hadi içeri gidiyor.
Ama benim şu parkur sistemini biraz geliştirmem gerek değil mi arkadaşlar?
Anne çöle gidiyor.
Evet, başka ayı bulabilir miyiz abi? Suyun altında mağaralar olduğunu söylemişti.
Anne çöle gidiyor.
Acaba başka mağaralar bulabilir miyiz?
Tamam git.
Aa, balıklar. Ne tatlılar. Nasıl çıkacağız buradan?
5 milyon.
Çık çık çık. <laughs> Olacak, olacak. Başka mağara gözükmüyor bu arada. Belki de sadece bir tane mağara vardır. Ha, şurada para var. Şu parayı alalım. Şuradaki parayı al. Hop, aldık mı? Aldık. Ha! Lan mağara. Bir tane daha mağara var. Dur dur dur. Boğulmadan boğulmadan hemen şu mağaraya girelim. Bir tane daha mağara bulalım çocuklar. Belki bir tane daha ayı bulabiliriz burada. Dur. Yukarı yukarı boğulacak lan, boğulacak yukarı.
Evet.
Ha ha tamam. Bura nere? Farklı bir mağaraya geldik. Dur bakalım. Aa, burada. Anahtar?
Tamam.
Anahtar mı gerekiyor bunun için? Şaka Yapıyorsun ya? Boşuna mı geldim ben buraya? Harbiden açılmıyor arkadaşlar. Sakallı bir ayı var burada ama açılmıyor. Aa, anahtar buradaymış lan. Lan abi çok korktum ya. Lan dedim şimdi anahtarımı harcayacağım videoda ama Allah'tan anahtar direkt buradaymış ve kara sakalı da mahsur bıraktık abi. Mahsur, kara sakalı da serbest bıraktık.
Da. Ne oluyor?
Özgür bıraktık.
Da ağzıma takacağım ben.
Yanlış oldu. Tamam, hemen şu mağaradan çıkalım şöyle. Hop.
Git orada oyna.
Devam devam devam. Balıklar merhaba.
Ağzıma takacağım.
Videoma like attınız mı balıklar?
Tak.
Umarım like atmışsınızdır arkadaşlar. Balıklar bile videomuza like atmış.
Tak işte.
Siz de like atmayı unutmayın.
Şey.
Ben bir şey mi diyorum?
32.500 like istiyorum bu videoya. 32.500 like'ı hep kim istiyor? Neyse hadi. Sudan çıkalım abi. Diğer ayıları bulmamız lazım abi. Daha kaç tane ayı toplamamız lazım? Kaç tane ayı mahsur acaba? Bayağı ayı mahsurdur büyük ihtimal.
Sese bak ya. Bu ses ne abi ya?
Çünkü bu arılar, kötü arılar mor balını bir tek ayılara etkilemediği için, bir tek ayılar etkilenmediği için tüm ayıları kaçırmıştır.
Şöyle. Şöyle.
Aa, kaplumbağa geliyor. Dur dur dur. Gel buraya gel. Gel. Al sana lan, al sana. Şerroistan seni, yürü. Bak nasıl kaçıyor. Oralardan nasıl kayıyor, dur. Başka nerede var abi?
Şuradan pet aldım.
Başka nerede ayı var? Aa bir dakika, bizim üstümüzde niye ok işareti var? Bizim üstümüzde şu anda ok işareti var. Oyun bize bir yere gitmemizi söylüyor. Ama ben şu tarafa da bir gitmek istiyorum. Lan lan aa!
Arkadaşlar ben foku alıyorum.
Aa! Aa, olanı gördünüz mü az önce?
O da suda yüzebiliyor ki.
Lan şansa bana kaplumbağayı yedim, gördünüz mü? Yanlışlıkla kaplumbağanın üzerine düştüm ve kaplumbağa sersemledi, ondan kurtulduk.
Evet arkadaşlar, videomuzu bu kadar yapalım.
Abi bu oyunu da böyle oynamak
Hadi bay bay.